Merhaba arkadaşlar, Güç Yüzükleri'nin 2. sezonunun 5. bölümünün incelemesiyle karşınızdayız. 4. bölümün arkasından 5. bölümün aslında sakin olacağı muhtemelen hepimizin tahminiydi. Ve bu şekilde de karşımıza çıkıyor 5. bölüm. 5. bölümde özellikle 4. bölümde karşımıza çıkan işte birçok aksiyon sahnesi olsun, birçok bizi en azından heyecanlandıran karakter, hikaye dahilizasyonu olsun, Yüzüklerin Efendisi kitaplarına ve filmlerine olan göndermeler olsun. Yani keyifli bir bölümdü bence. Hem bu sezon açısından baktığımda hem de genel bütün bölümler açısından baktığımda bu dizi içerisindeki en keyif aldığım bölümlerden biriydi. 5. bölüm için maalesef bunu söyleyemeyeceğim. Böyle olacağı da biraz belliydi zaten. Yani o 5. bölümü bir geçiş bölümü olarak nitelendirebiliriz. Çok fazla aksiyon veya çok fazla yeni bir olay görmüyoruz 5. bölümde. Genel olarak düşük tempoda ilerleyen bir bölüm olmuş. Yani izlerken 4. bölüme kıyasla daha fazla sıkıldığımı belirtebilirim bu bölüm için. Bölümde ne gördüğümüzden bahsedersek ki burada birazcık spoiler olacak, bilginiz olsun. Spoilersız olarak 5. bölümü genel dizi içerisinde konumladığım zaman, ikinci sezon içerisinde konumladığım zaman sıkıcı bir geçiş bölümü diyebiliriz. Hani çok fazla yeni olay vaat etmese de yine birkaç can alıcı noktaya da değiniliyor bölümde. Hani yer yer sezon içerisinde böyle bölümler olması gerekiyor zaten. Bu mecbur. Bazı bölümlerin daha soft bir şekilde hikayeye hizmet etmesi gerekiyor. Bunun da öyle bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir şekilde değerlendirebiliriz. Bölümde ne gördüğümüzden biraz spoiler olarak bahsedeyim. Bölümün en can alıcı noktası Annatar ve Kelebirimbor arasında insanlar için yapılması gereken yüzüklerin tartışıldığı kısımlardı bence. Bildiğiniz gibi insanlar için 9 yüzük yapılıyor. Bu 9 insan krallığının 9'una işte 9 tane kralına verilmesi için düşünülüyor. Yani Annatar bunu istiyor. İşte insanlar için de yüzük yapmalıyız diyor. Cücelere yaptıklarından sonra işte üçlerin mükemmelliğinde bu da 9 olması lazım diyor. Yani üçlerden de, yani elflerin yüzüklerinden daha etkileyici olacak diyor. Kelebirimbor bu noktada hani ona karşı çıkıyor. Ben bunu yapmak istemiyorum. İnsanlar bu yüzüklerin gücüyle baş edemez gibi getiriyor. Yani insanların çabuk kandırılabildiklerini, güce düşkün olduklarından falan bahsediyor ki doğru bir noktaya değiniyor zaten. Hikaye açıdan da baktığımız zaman zaten insanlar bu hikayede bu konuda özellikle Yüzüklerin Efendisi külliyatına baktığımız zaman bu kısmın desteklendiğini görüyoruz. Kelebirimbor ben yapmak istemiyorum demesine rağmen Annatar o zaman ben tek başıma yapacağım diyor ve bence bu bölümdeki en önemli sahnelerden biri olan bir sahneyle karşılaşıyoruz ilerleyen kısımlarda. Anahtarın tek başına işte bunu yapmaya çalıştığı sırada ki muhtemelen orada başka elflerden de yardım alıyor. Hani böyle Celebrimbor'u baş mühendis olarak görürsek orada muhtemelen böyle yardımcı mühendis gibi ya da işte daha stajyer mühendis gibi de çalışanlar var. Ve onlardan işte yardım alarak bir yüzük dövüyorlar ve bu dövdükleri yüzük de aslında bizim Yüzüklerin Efendisi'nde evreninde gördüğümüz tek yüzük gibi taktığı kişiyi bu gölge dünyaya, Right evrenine geçiriyor. Ve orada bir elf kızın bunu taktığını görüyoruz. Bir elf kadının bunu taktığını görüyoruz ve görünmez bir hale geliyor falan derken orada Kelebirimbor müdahale ediyor. Ve işte orada da Mitril'i arttırdıkları için bu Yüzüğün böyle bir tepki verdiğini, böyle bir güce sahip olduğundan filan bahsediliyor ama bence yani bu iş içerisinde tabii ki Annatar'ın, yani Sauron'un bu Wraith evrenindeki işte oraya bağlı gücü kullanmak istemesinden kaynaklı o yüzük üzerinde bir etki yarattığını görüyoruz ki zaten ilerleyen kısımlarda belki insan yüzükleri yapıldığı zaman da onların da yine Wraith evreninde birebir zaten bağlantısı olacak ki o yüzükleri takanlar da bizim bildiğimiz Nazgûl'lere dönüşsünler. Hikayenin önemli noktalarından biriydi özellikle bu bölüm içerisinde baktığımız zaman. Yine bölümün bir diğer can alıcı noktası Nümenor'da geçiyor. Nümenor'da biliyorsunuz Ar-Pharazôn kral oluyor. Ar-Pharazôn kral olmasıyla beraber de Ar-Pharazôn'un bildiğiniz gibi bir elf düşmanlığı var. Özellikle daha çok kıskançlığı da diyebiliriz aslında. Çünkü Nümenorluların bildiğimiz gibi hikayenin külliyatın geçmişinden de bildiğimiz gibi, yani Tolkien evreninden bildiğimiz gibi Nümenorlu insanların belli bir güç seviyesinin üzerine çıktıkları zaman ki o dönemde bulundukları bu çağda en güçlü, aslında elflerden daha güçlüler Orta Dünya'da, en güçlü krallık, en güçlü medeniyet kendileri. Ve hani artık o kadar güçlü bir hale geliyorlar ki neden biz elfler gibi sonsuza kadar yaşamıyoruz? Neden normal insanlardan 100-150 yıl daha fazla yaşıyoruz? Hani 250-300 yıl falan yaşıyor o Nümenor insanları. Yüksek insan olarak geçiyorlar hikayede. Ama biz niye sonsuza kadar yaşamıyoruz? İşte biz niye Valinor'a gidemiyoruz gibi triplere gidiyorlar ve bunun en büyük göstergesi de, yani bunun en büyük temsilcisi de daha doğrusu Ar-Pharazôn ve Ar-Pharazôn'un zaten başa geçmesiyle Nümenor için kıyamet olacak senaryoda başlamış oluyor aslında. İyice aktif hale geliyor. Burada da bunun başlangıçlarını görüyoruz. Elendil gibi elflere sadık olan askerlerin tasfiye edildiğini görüyoruz. Daha sonradan yine bu tarz tapınakların işte buradan yol geçecek, su geçecek gibi böyle bizim günümüzün Türkiye'sinden alışkın olduğumuz nedenlerle işte en eski oradaki tapınağın bile yıkılmaya çalıştığını filan görüyoruz. İşte elflerle, Valar'la ilgili olan bütün o eserlerin, işte bütün o Valar inancının silinmeye çalıştığını görüyoruz. Bunun başladığını görüyoruz en azından. Yani yozlaşmanın hızlı bir şekilde Nümenor'a yayıldığını göreceğiz. Muhtemelen belki bu sezonda da görebiliriz. Elflerin Nümenorlulardan yardım istediğini göreceğiz. Çünkü Sauron ve Adar'la baş edemeyecekler. Normalde Sauron'la baş edemiyorlardı. Nümenor geliyordu ve Orta Dünya'yı kurtarıyordu aslında. Ve Sauron'u rehin alıyordu. Tekrar kendi topraklarına götürüyordu. Kendi adalarına götürüyordu Sauron'la rehin alarak. Ve zaten ondan sonra da Ar-Pharazôn'un Sauron'un etkisine girmesiyle, Sauron'u kendine danışman falan yapmasıyla bu Nümenor'un kıyameti olacak senaryoda gerçekleşmiş oluyordu. Hikayede bir noktadan sonra buraya muhtemelen bağlanacaktır diye tahmin ediyorum. Bu sezonun sonuna doğru da, çünkü Gil-galad'ın da kendi ağzıyla söylediği gibi hem Adar'la hem Sauron'la baş edemeyiz diyor. Yardıma ihtiyacımız olacak diyor. Muhtemelen işte Nümenor'dan yardım isteyeceklerini de buradan görüyoruz. 4. bölümün finalinde gördüğümüz işte Galadriel'in Adar tarafından ele geçirilmesinin de yine bu Bu 5. bölümün finalinde bir sahnede karşımıza tekrardan çıkıyor. Orkların olduğu bir yerde Adar, aslında ben seni rehin almadım. Sana müttefiklik teklif etmek için seni çağırdım. Çünkü düşmanımız, ortak düşmanımız geri dönüyor demeye getiriyor. Yani bilmiyorum, bu noktadan sonra Galadriel gibi bir karakterin sırf Sauron'a olan düşmanlığından orklarla ve Adar gibi aslında külliyatta olmayan ama bayağı karanlık bir karakterle ortak bir iş yapacak mı? Yani düşmanımın düşmanı dostumdur gibi bir bakış açısına girecek mi? Bunu da merak ediyorum. Bence böyle bir şey olursa iyice hayal kırıklığı yaratacak bir noktaya gider hikaye gibi geliyor bana. Bakalım oradan nereye bağlayacaklar ama bence ne olursa olsun Galadriel bu ortaklığı, bu müttefikliği kabul etmeyecektir. Sauron'a karşı bile olursa olsun diye düşünüyorum. Yani bu bölümde gördüğümüz baş alıcı noktalar bunlardı ve bir diğer önemli noktada cücelerin yüzüklerden etkilenmeye başladığını, özellikle Durin'in yüzüklerden bayağı etkilenmeye başladığını görüyoruz. Zaten cüce yüzüklerinin en önemli etkisi bu takan cücenin, takan cüce kralının bu altına olan, değerli eşyaları olan açlığını tetikliyordu. Yani bu açlık zaten hani cüceler altına ve değerli eşyalara düşkündür. Zaten inatçıdır, zaten kibirlidir. Bu duygularının daha fazla ortaya çıkmasını sağlıyor bu yüzükler. Cücelerin üzerindeki etkisi bu düzeyde kalıyor yani. Aslında Sauron, yani hikayenin geçmişine bakarsak Sauron bu yüzükleri de cüceleri kontrol etmek için yapıyor. Ama cücelerin iradesinin çok güçlü olmasından nedeniyle sadece onların açgözlülüğünü, kibirlerini tetikliyor. Burada da aslında bunu görüyoruz. Durin daha önce kazılmasını istemediği noktalarında kazılmasını emrediyor. Daha fazla altın çıkartmamız gerektiğinden bahsediyor. Biz aslında bu dağın sadece koca bir okyanusunun, koca bir işte değerli maden okyanusunun çok az bir kısmını kullanmışız. Hepsine erişmemiz lazım gibi daha derine kazmak istiyor. Tabi bu daha derine kazma olayları sonucunda da bir Balrog'u uyandırdıklarını görecekler ve zaten Durin'in felaketi denen şey de gerçekleşiyor olacak hikayenin ilerleyen kısımlarında. 5. bölümün dikkat çeken kısımları bunlar da arkadaşlar benim açımdan değerlendirirsek. Yani genel bir geçiş bölümüydü. Birçok ileriki dönemde karşımıza çıkacak olayın, hikayenin böyle temelini atan bir bölüm olarak karşımıza çıktı. Bölüm hakkındaki genel düşüncelerim sakin, soft ve çok fazla aksiyon barındırmayan hikaye odaklı bir bölüm olmuş. Siz de 5. bölüm hakkındaki fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Özellikle Galadriel'e Adar'ın ortaklık teklif etmesi konusundaki fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmında bunlardan bahsetmeyi unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.